Herkese merhaba arkadaşlar. BuraKing'e hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Everhood'a devam ediyoruz arkadaşlar. En son bir boss'ta kalmıştık. Hemen size açayım. Evet, en son e, burada kalmıştık. Burada değil de e, bir tane boss'ta kalmıştık hatırlıyorsanız. V I P bileti kapışması. Evet. Bakın burada hemen. Evet, başlıyoruz. Yine o yere başlıyoruz. Evet. En son burada kalmıştık işte. Önceki videomda izlemeyi unutmayın. Bu arada yüz abone olduk. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdiki hedefimiz yüz abone. Yani yüz elli abone. Hatta yüz abone olmamışız. yüz elli iki olmuşuz. Yani yüz, yüz iki olmuşuz. O kadar heyecanlıyım ki yüz olduk diye. Evet. yüz iki olmuşuz yani. yüz elli değil de. Hedefimiz yüz elli bu arada. Allah belanı. Ya. Ne fake attım gördün mü? Fake. Allah. Evet. Allah, çok notu var. Aha, orası geliyor. Allah. Allah. Uy. Hayır. Allah. Hayır. Checkpoint aldım. Checkpoint aldım.
Strongest my attack mi? Ne oluyor lan? Oğlum bu sunset atarsa var ya. Uh-oh. E bu ne? Allah. Tamam, kolay demeyelim. Kolay demeyelim. Allah. Allah. Lan ne yapıyorum ben? Son bir hakkım. Belanı vermesin. Checkpoint'ten başlıyoruz. Checkpoint'i unutmayın. Niye bu gözlüklü lan? Ona bak burada da ölürsem. Ya ama her yere ikili yapıyor. Bak zor çıkıyor. Görüyor musunuz oyunu? Çok zor abi ya. Tahmin edemiyorum ki. Delirtti beni bak. Gözlüklü veletimiz evet. Çok güzel bir velet ya. V I P siz nereden kazanayım ben V I P? Ona başladı, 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 başladı. İzin vermiyor ki abicim. Daha gitmeme izin vermiyor. Ya. Oy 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 oy.
Oy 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 oy. Oy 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 oy. Yavaş. Tamam abi, kral sensin. Ya ama say senin sesine başlayayım. Ama ama bak bir hakkım kaldı. Allah! Hadi be, yapacağız arkadaşlar. Bit artık, bit. Bit. Oğlum bu adam yorulmuyor mu? Allah'ını seviyorsan. Kenarda bıraktı beni ya. Bak görüyor musunuz? Şu notaya bakıyor musunuz? Dünyanın en zor oyunu ya. Teşekkürler ya. V I P kazandık. Sonunda geçtim arkadaşlar ya. Birkaç kere öldüm sonra. Nice. Evet, yine savaşmaya başlıyoruz. Evet, save'imizi alalım. Sen V I P şey misin diyor. V I P adam. Ee, neyse. Aha. Burası neresi lan? Selam kanki. Aha, niye se- ses gitti? Bu ne lan? Aa, şifre. Tamam. Bu ne saçmalık?
Aha! Şifreyi açtım arkadaşlar. Şifreyi bakın rastgele yaptım. Ciddiyim, rastgele yaptım. Lan kapandı. Save. Tamam, save alalım. Biraz seçileyerek sanki. Abi biz daha bu oyunu bitiremeyiz. Size söyleyeyim. Bu ne? Oğlum bu ne? Gold pick diyor. Hayır. Lan beni nereye koyuyorsun? Ana. Lan başka boyuta koydu bizi. Aa, kafese düştük. Kafese düştük. Bana savaş deme. Bana sakın savaş deme. Ona ne? Arkadaşlar savaşmış. Lan. Alo. Oyun. Yoksa oyun öleceğimizi biliyor muydu? Ne oluyor lan, bu ses ne? Aha! Burada bir şeyler düşüyor lan. Oğlum ne oluyor Allah'ını seviyorsan? Oyunu mu bitirdik, öldük mü? Ya sonsuza kadar böyle kaldık mı yani? Abicim ben öldüm tamam da bana noob demeyin şimdi. Zordu cidden ama. Ha? Bir ışık parıldıyor lan. Parlıyor oğlum. Wow, burası uzay. Uzay boşluğundayız lan. Ne oluyor lan? Sen nesin lan? Ananı. Bismillah. Ne oluyor oğlum? Bir dakika, hayırdır, bir yavaş ya. Bir dakika, bu kurbağayı hatırlıyorum. Birinci bölümdeki. Maalesef özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Biraz şoktayım da.
Ya ama bak şu notalar beni delirtiyor cidden arkadaşlar. Yok. Tamam. Bu oyunda sinir yapmamak lazım. Bunu biliyorsunuz. Allah. Normal nota verir misin? Ona ne? Ona ne? Ona ne? Unuttum unuttum notaları notaları unuttum. Aha herkesi yeniyorum. Ona ne? Sen nesin? Ona ne? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Oğlum bu ses ne? Oğlum parıldayan, parıldayan bir ışık var. Oğlum ne oluyor bu oyun? Allah'ını seviyorsanız arkadaşlar. Oha anasını, o kadar büyük nota mı olur? Gözüm ağrıyor arkadaşlar. Gözüm ağrıyor. Ciddiyim, gözüm ağrıyor. Ana ne am? Tamam. Ay, abicim bu oyun nasıl çıktı? Nasıl bir şey bu oyun Allah'ını seviyorsan. En azından ortaya gelmiyor. Allah! Ona ne? Uy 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 uy. Of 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 of. Oy. E oyunu bitirdim de bana. Ya da lan. Ne oluyor oğlum? Oğlum nereye gidiyoruz? Şu an çok kötü bir ses var. Kulağım ağrıdı. Ee, ne var? Ne oldu oğlum? Ha yine savaş. Lan. Işık yok. Işık olmadan oynuyoruz. Işıkları da bu şeyler veriyor, oklar. Bu oyun var ya çok güzel çıktı arkadaşlar. Ama biraz zor. İkili ok atıyor. Allah Olanı çok hızlı. Ama sen de biraz zor yapmasan iyi olacak oyun ya. La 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 la. Şık geri geldi. Allah. Oy oy oy. Gözlerim. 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 Oyun şu oyunu zor yapma yapma yapma. Oyunu zor yapma. Yapma diyoruz ya. Beni böyle kenarda bırakıyorsun. Ay senin ben. Oy o nasıl bir şeydi? E, ama ben üstüne cıppıla atlıyorum. Gözlerim oyun. Oyun gözlerim. Oyun gözlerime bir önem vermiyor musun oyun? Oyun. Gözlerime önem ver. Gözlerime önem ver. Ne oluyor lan? Ama ne? Ya baştan ben nasıl yapayım? Baştan nasıl yapayım? Oğlum boyun bak. Ben ben iki bölümde bitireceğim bu oyunu. Ben bu oyunu iki bölümde bitireceğim. Ben bu oyunu iki bölümde bitireceğim. Bana ne abi? İki bölümde bitireceğim. Başlıyoruz. Ana. Başlıyoruz. Allah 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 Allah. Arkadaşlar şu an boş boş tuşlara tuşlara basıyorum. Allah. O tip ne?
Hayır, ben ölmeyeceğim de. Hadi abicim hadi oyun bitsin artık. Allah belanı. Woo. Ne oluyor lan? Kiatnix bir şeyler diyor. Ne oluyor lan? Ya oyun. He ama yuh. Tamam. Allah. Yo! Lan baştan yapma. Checkpoint varmış. He tamam burası. Burası zaten yakın. Ananı. Lan daha demin yapmıştım orayı. Şansa var ya. Beynini kırarım oyun. Anne ya ters dönüyor oklar. Lan belası. Bu tipsizler geldi. Oyun bozuldu bu tipsizler gelince. Belana. Kör oldum abi. Vallahi kör oldum. Bu oyunu nasıl yapmışlar ya? Aga bu oyunu nasıl yapıyorsunuz? Sakın. Sakın yapayım deme. Oyun sakın yapayım deme. Oyun.
Ona ne? Bana ne oğlum? Ne oluyor? Ana! Hayır, burada öleceğim deme sakın. Bana sakın burada öleceğim deme oyun. Hayır! Yaptım. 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 Vallahi az önce olanlar neydi? Bana... Uf. Bileklerim ağrıyor diyebilir miyiz? Aha. Lan. Bunların hepsi hayal miydi abi cidden? Neyse boş ver. Bu oyunlarda her zaman böyle olur. Nereye gidiyoruz abi? Gel lan buraya. Seni, seni o kafanı öldüreceğim ben bunu. Hepsi bunun yüzünden oldu. Hepsi bunun yüzünden oldu. Öldüreceğim onu seni. Seni. Şuradan git. Hadi lan yardım edeceğim. Yardım edeceğim. Benim paralarımı her şeyimi çaldın ama. Ha doğru.
Geçeceğim artık, cidden bu yazılar önemli değil. Tamam. Aha. Save. Ne oluyor lan? Everhood Steam'de. O on dokuz T'ymiş. İstesem alırdım. Arkadaşlar, dünyanın en güzel oyunu diyebilirim ama kör etme seansı koyacağım başlığı. Çünkü cidden gözleri parlıyor yani şu an. Bir de nasıl bir oyuna girdiğimi anlamadım bile. Neyse biz videoyu kapatalım arkadaşlar. Herkese bay bay.